Adam geldi, takım geldi.
Nereye? Sen vurursun ha.
Şu mu kanka? Kanka şu an rütben ne?
Az.
Aslında üstte 3 var. Kankam keşke Toki alsaydın ya. Musti.
Toki de boş ya. Buradan oraya geçilir zaten.
Kanka geçmek mesele değil. Yani burada loot çıkmıyor ya.
Nasıl çıkmıyor abi? Direkt ben M4 var elimde.
Neyse sallayın onları, alamayız alamayız. Boş verin. Adam geldi, takım geldi.
Aa. Nereye?
Nereye abi?
Buraya yanımıza.
Geldim.
Şu an neredeler?
Havuzda.
Yeşillerde miler?
Havuz havuz havuz.
Aa, evet yeşildeler.
Arkada kankam işte. Havuzda birini bitirdim de.
Tamam.
Temiz.
Taco. Ne yapıyorsun Taco? Yine bizi
Bekle 2 saniye, 2 saniye.
korkutuyordun. Bot geldi.
Son 8 mermiyi aldım abi var ya.
Barrel alır. Mermi düşman görüldü de.
Var bende mermi var mı?
Tamam, düşman görüldü.
Tokilere ilerleyelim. Oo.
Kim?
Gelmişler bile, biz gitsek mi oluyor?
Geldi, geldi.
Hop kardeşim yat aşağı.
Helal.
Onlar nasıl geliyor ya?
Onlardan bir tanesi öldü. Rushlamış apaçıkta bana sıkıyor ya.
O şey kanka muhtemelen görmez diye düşündü.
Büyük ihtimal.
Hemen bir info.
Toki çatı.
Dur kanka şimdi onun ağzına mermiyi sokacağım şimdi.
Sen vurursun ha. Büyük ihtimal. Oo helal, ben ilerliyorum.
Adam zıplıyor ama.
Zıplıyor araba bak. Ya bırak ne zıplıyor ya. Bundan sonra hiç acımayacağım abi.
Ya Arap boşver neyi zıplayacak.
Suriye.
Bu arada benim kilim geldi mi az önce bayran?
Yok abi. Gelmez ki, bir kişi daha var hayatta.
Öyle mi? Şurada.
Hmm.
Nerede Biden abi? Ha, orada mı? Tamam.
Çatıda.
Zıplıyor araba bak. Ne yapacağız? Kucak mı açacağız yani?
Hmm.
İşte.
Oo, pusuyor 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 pusuyor.
Bir bombaladım oraya.
Kanka dikkat et.
Bomba attım, bomba attım.
Merdivende pusuyor hepsi.
Baydım biz senle.
Çok pis.
Ben onu
Çok pis.
Böyle bir çalma yok.
sen sandım biliyor musun arkamdan geleni?
Çok pis. İkisini de çaldı herhalde.
Ben de sen sandım onu işte.
Hiç bıraktım onu.
Al abi bunlar. Gidelim. Giorgio'dan şey yaptılar.
Aa, tepe gerçek gerçek. Baydım.
Nerede?
Info, info.
Sukul sukul. Sukul tepe.
Rozhok Dağı mı?
Hayır hayır, Sukul tepe sukul.
School Tepe mi?
Sukul sukul.
Abi.
Şura.
Ses yok kullanmış.
Ha ben de Rozhok.
Sukulun üstü işte.
Bir dakika abi ses yok, bir
Az önce çıktık buradan.
Yok abi.
dakika. Burada var, burada var. Duvar yaptılar. Üçüncü şahıs.
Kaç kişiler?
İki herhalde.
İşte varlar.
O bekliyor ya orada. Üçüncü şahıs.
Yok.
Ya aşağıdalar herhalde. Yeşil eve mi kaçtılar ki?
Yok yok, buradan geliyor ses. Anladım nerede olduğunu.
Ha solda kanka, sol sol sol.
Mallar orada var. Alt, sol alt oda. Bir yılan yapıyor. Oğlum nerede ya bunlar?
Bak şurada.
Ya ay senin DBS'ini Allah'ın kolsuzu ya. Allah'ın kolsuzu ya. Öl artık, öl ya.
<laughs> Motor geldi.
Araç geldi.
Vallahi billahi.
Geldi.
Ya o ölmeye mi geldi kanka? Ölmeye mi geldin hacı? Ama az daha beni öldürüyordu lan. <laughs> Canıma bak. Adam olabilir bu arada. Oha çok uzatmış lan.
Oo, araba var.
Nerede?
Araç gidiyor buggy.
Buggy var orada. Bir tane daha buggy geldi.
Bastım benzinden.
Drop'a gitti.
İkinci buggy geldi.
Drop'a gitti abi.
Hareket ediyor. Üçüncü buggy de geldi.
Abi etraflarından dolaş vururuz bence.
Bas abi bas bas bas.
Çok kalabalık.
Yani etraflarına.
Bence basalım.
Oğlum ay benzin bastım. Ben benzin yoktu buraya girdim ya.
Ben de bastım, ben de bastım.
Kaçıyorlar.
Buggy hala orada.
Sağa doğru kaçtı, sağa doğru kaçtı, sağa doğru
Nerede?
Üstlerine oyna abi istersen bak.
kaçtı.
Burada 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 yanında yanında.
Biri durdu, biri durdu, biri durdu, biri durdu.
Duran çok yedi, Duran çok yedi. Sağdaki siyah. Diğeri de orada. Bu da baydı.
Başka var mı lan bunların?
Apa drop'taki şey gitmiş. Buggy gitmiş drop'taki.
İşte onu dedim ben de. MK var bak, MK seven varsa alsın.
Ben alırım.
Ben aldım. Aldım bile ben.
Oğlum drop'ta araba vardı, o gitti ya. Bunların arkadaşı herhalde o da. Fişek değil drop gel. Drop'a gidelim. Fatih misiniz mübarek ya, bu ne?
Bak abi en iyileri bir tane daha düşüyor bak.
Kanka onu... Araba geldi.
Bak gözüküyor.
Araba geldi. Araba geldi drop'a.
Abi bence uzaktan sprey atalım onu. Çok açıklar.
Oha oyunu ne biçim kastı.
Abi o evleri alalım.
Buraya bekle abi bekle.
Helal helal bak.
Harikasın kanka.
4 kişi.
Ay sen arabana.
Kalabalıklar bu arada.
Buna.
İkinciyi aldım.
Ya abi ne pusu ya. Araç arkası geldi. Ben niye oynuyorum bu maçı?
La Taco. Taco. <laughs> Oğlum gidip gidip düşüyorsun anasını satayım ya.
Bilmiyorum ben bu maç. Abi yemin ediyorum bu maç bende şans yok, yatalak oldum.
Sisle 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 kanka sisle.
Gerek yok gerek yok. Satma ben.
Oğlum sen değil la bu sisle en azından da. Yok mu abi? Benim gir içeri gir içeri gir. Onu şimdi birazdan lobiye göndereceğiz. Emre hoş geldin. Oğlum bunlar biz mi öldürmüşüz? Yo bunlar yeni ölmüş. Bir info atsana.
Abi SV şura. Baygın yerde. Abi bak bir tane şurada HS ile kafasını tekle.
Kanka bana hiç
Abi bug'da bug'da.
görüntü yok ki.
Oo, o çok pis bug'da. Hiçbir kurşun değmiyor.
Bir tane yedi benden yedi.
Oraya oynayalım diyorsanız oynayalım. Onları çok rahat bitirelim.
Ya şu an
Bak şuradan oynarsak açıları yok ama.
yok kanka, bekleyin biraz da red zone falan.
Ama oynamayalım, bekleyelim.
Açılıyorum soldan, soldan açıldım abi. Soldan açıldım.
Lan oha ya.
Tamam.
Ne oldu abi?
Yerdeki silah bırak alıyor ya yanlışlıkla.
Abi bak şurada çok sabit bekliyor. Onun kafasını rahat teklersiniz.
Nerede?
Arada bir pikliyor. Oradaki evlerdeler. Bak bak bak. Birine baydım.
Şu mu kanka?
Burada.
220 biri dağda baygın, diğeri de şurada.
Gelsene gel gel gel. Gel.
Bir dakika abi, cam basmam lazım. Bence hiç oynamaya gerek yok abi, bizimkiler rahat alır. Heriflerden oynayamıyor.
Ey o zaman hadi. Birisi baygın inşallah kaldırmaz o kill gelir.
Bir kişi kaldı.
<laughs>
Ya bir kişi kaldı. Benim baygını bitirdiler.
Benim baygın hala kalmadı.
Orada
Kalkmadı.
Beyler oradaydı tam.
Şurada baydım da.
Ölmüş ölmüş.
O zaman beni ha tamam.
Bunlar nerede?
Toros, aa geliyorlar. Buradalar. Toros geldi. Ay buggy pardon. Bak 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 abi önünüzden geçiyor.
Duruma gidiyor. Yo.
Hap kardeşler ya. Burada baygın AWP'si var bu arada orada.
Baygın.
Mal mı bunlar ya?
Öldüler abi. Ben diğer arkadaşını şurada vurdum.
Öldü öldü kanka.
AWP'si var onun.
O da mı bitti?
AWP'yi almaya gitsem ki ondan. Ha onu da öldürdüm.
Ne diyorsun sen? Allah'tan bir kill alabiliyoruz yani senin şeyinden ha. Vallahi hepsini patır kütür güzel. Sevdim.
Abi istiyorsan ondan AWP al. Onda AWP var.
Kanka sıkıntı yok. Karıyı ya zaten iki kişi kaldı.
Ama iki kişi.
İki acaba tacıya mı bıraksak?
Bana fark etmez. Bırakırım ben ne istiyorsanız. Ben ellemiyorum.
Yok kanka. Ya ben zaten şu an 10 killim var ya. Daha ne olsun yani.
O zaman Taco vursun ya da. Ya büyük ihtimal işaretlediğim yerdeler. Ah şu evler.
Bas bas.
Bilmem Musti.
Adam önümde, adam önümde, adam önümde. Burada.
Taco sana bıraktım.
Araçla gidiyorum o zaman.
Tamam sen de o.
Hani?
Aa açtı adam yaptı bak bak burada.
Mezarcıyı vurduk. Abi mezarcıyı vurduk.
Çakma mezarcıdır lan o.
Biliyor musun? Takma mezarcı zaten.
Aa güzel maçtı ya. Vallahi hoşuma gitti ya.
Abi güzel bak. Ben bu maçta salak.
Artı 21.